Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma Belçika'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aslında arkadaşlar ben bu videoyu çektim, bitirdim ve çekip bitirdikten sonra bir güneş çıktı. Dedim ki bu anı da dedim sizlerle paylaşayım ki sizler de şu güzelliği benimle birlikte böyle izleyin ve inşallah sizlerin de sukulentlerinin böyle güzel güzel size gülümsediği, böyle aralarından geçerken şu renk cümbüşünü kalbinizde, ruhunuzda hissettiğiniz ve bunlar ilmik ilmik bahçenizde böyle büyürken gönlünüze böyle mutluluk saçtığı ve benim tüm kış videolarımı izlerken ya Nilüfer'cim çok üşüdün, Nilüfer'cim çok emek veriyorsun, çok yoruluyorsun, dinlen biraz ablam, abim dediğiniz, yani sizler de benimle birlikte sefasını sürün istiyorum arkadaşlar. Bu bahçenin cefasını çektik. Şimdi de artık sefa zamanı diyelim. Ve şöyle bu videoyu bitirmiş olmama rağmen arkadaşlar size tekrardan bu videoyu çekmeye karar verdim. Dedim ki benim dedim değerli kıymetli dostlarım en güzelini hak ediyorlar ve bütün kış benimle birlikte üzülen ya da benimle birlikte bu bahçedeki güzellikler için dua eden sizlere video bitmiş olmasına rağmen şu anlık şu güzel keyfi yaşayın, hissedin. Kiminiz okuldan geldiniz, belki kiminiz işten geldiniz, kiminiz belki akraba gününüz vardı, günden geldiniz, çarşıdan geldiniz. Artık dediniz ki şöyle bir ayaklarımı uzatayım, kahvemi yapayım, bakayım Nilüfer video atmış mı? Evet, Nilüfer video attı. Evet, hadi bakalım şimdi asıl videoya geçelim. Bugün sabah erken saatlerden beri yağmurlu havamız ve dolayısıyla arkadaşlar size hazırlamış olduğum tüm malzemeleri buraya korunaklı yere aldım. Yağmur şimdi dindi ve arkadaşlar sabahtan beri evde yapmış olduğum yemek artıklarını ya da sebze artıklarını arkadaşlar. Bu arada şu güzelliğimi de görün şöyle geçerken hep paylaşıyorum ama paylaşmayı da doyamıyorum tabii ki. Burada da böyle yağmur suyunu alan güzellerim hep var. Ve biliyorum Türkiye çok sıcakmış ama arkadaşlar burası da bir o kadar serin bugün. Ve sukulentler arkadaşlar bu havayı çok severler. Şu anda havamız kaç derece? Yaklaşık olarak 20-21 arası arkadaşlar ama serin, onu da söyleyeyim. Benim sukulentlerimin arkadaşlar hızlı büyüdüğünü görebilirsiniz. Mesela şimdi bakın bunu Neşeli Sukular Neşe ablamdan almıştım. Bu koskocaman bir kafa oldu. Bakın fulgensim de öyle. Şimdi ben bu sebze atıklarını atmaya giderken videoyu da çekmeye başladım. Çünkü biliyorum diyeceksiniz ki Nilüfer abla video yok. Nerede video? Video gelecek arkadaşlar. Şimdi şu çöpümüzü yavaşça atalım. Ama çöpümüzü atarken de bazı güzellerin nasıl büyüdüklerini de görün istiyorum.
Biliyorsunuz yaklaşık bir hafta önce göstereceğim arkadaşlar, şu çöpe atalım. Ben hiçbir şekilde böyle yaş sebze, meyve atıklarını kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bunları yaş kullanırsanız olmaz. Bunlar bu kadar para vererek almış olduğunuz bitkilerinizde arkadaşlar bakterileşme, mantarlaşma ve çürüme yapar. Şimdi bakın ben bunları hep anlattım, size anlatmama gerek yok. Şu baştaki iki tane arkadaşlar silo şeklinde olanlar, bunlar benim kompost makinem arkadaşlar. Ya aparatım, pardon yanlış söyledim, çok çok özür diliyorum. Şimdi iki seçeneğim var. Ya bunu atabilirim ya bunu atabilirim. Bunu atacağım arkadaşlar. Bunun da üstünü özellikle kapatıyorum ki hayvanlar burayı açmasınlar diye. Şimdi kompost, bakın görüyor musunuz çimleri falan. Şu yaprakları da attım arkadaşlar. Bunların hepsi zaten çürüyor. Bunlar yaprak kalıntıları, sıkıntı yok. Şimdi buraya atacağım. Bu kadar. Şimdi bu burada ne olacak? Bu burada arkadaşlar, şu kalıntıları da atayım da. Çünkü lavaboları tıkar bunlar. Burada da bu lavabo tıkama işleri sıkıntı yani. Burada bu kompost olacak. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bunlar kompost olurken buradan kapağını açarak kullanabiliyorsunuz. Burada ayrıca benim eskiyen topraklarım da var. Onu da söyleyeyim. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Alt kısmında da topraklar var. Bu uzun bir süreç. Bakın arkadaşlar bunlar işte, bakın bunlar şu anda tüm Belçika'yı sardı. Kıtır kıtır yiyorlar. Ben ilaç kullanıyorum bunlara. Bugün videoma bu şekilde başlamak istedim. Güzel de olacağını düşünüyorum. Sizlere de örnek olsun. Çünkü ben arkadaşlar asla ve asla yaş kompost kullanılmasını asla tavsiye etmiyorum. Ve siz de lütfen eğer böyle bir hata yapıyorsanız arkadaşlar bu hatadan geri dönün derim. Ay şu anda bir güneş çıkacak gibi sanki. Ne olur çıksın, <laughs> ne olur çıksın. Arkadaşlar bakın benim şu şeyim de böyle bir kapı var burada biliyorsunuz. Bunda da beyaz salkım var. Salkım ağacı yani. Buraları hep biçtim arkadaşlar. O kadar hani durmadan çalışıyorum. Bu üçgen yeri de başladık yavaş yavaş yapmaya. Görüyorsunuz biraz açıldı. Ama bundan sonrasında birazcık daha orayı düzene koyacağız. Burayı da biçiyorum arkadaşlar. Burayı da biçtim. Biçtikten sonra da buraları hep tırmıklıyorum. Çünkü tırmıklamazsanız arkadaşlar bu çimenler ölür. Normalde burası belediyenin sorumluluğunda fakat şu da çok güzel bir ağaç arkadaşlar. Bunlar böyle pembiş pembiş açıyor bazen. Zaten çam ağacımı biliyorsunuz. Ve bugün arkadaşlar akşam 8'de burada güneş çıkacakmış. Burada hava durumunu saat ve saat takip edebiliyoruz. Güzel bir uygulaması var buranın. Şimdi yavaş yavaş şöyle gidelim.
Benim meyve ağaçlarım hala burada bekliyor arkadaşlar. Diğer tarafa dikeceğiz ama tabii ki benim de işlerim oluyor. Artı evde devamlı çalışan birisi olunca o da müsait zamanında ancak bana yardımcı olabiliyor. Dün videoyu nerede kestik? Buralarda bir yerde kestik galiba, değil mi? <laughs> Evet. Bakın sizinle birlikte kışın arkadaşlar bunu dikmiştik. Hatırlarsanız hatta şey demiştim bir videomda. Ay bir de kuş konduralım buraya demiştim. Bakın o saksı bu saksı arkadaşlar. Baldim. Yani baldiler bilmiyorum, benimkiler renkleniyor arkadaşlar. Ülkesel hava şartlarından hep bunlar. Ve yine söyleyeceğim ve söylemeye de <laughs> devam edeceğim bir şey. Bakın bebişlerim hep burada yağmur suyunun altındalar. Bugün de yağmur yağdı. Bu Lelle arkadaşlar, bunu ben hep buradakilerin hepsini bebeklikten ürettim. Bakın şurada bir tanesi kristata dönüyor. Tabii ki belli olmaz. Daha da göreceğiz. Bakalım neler çıkacak. Şunlar maron. Ben maronları çok seviyorum. Muhteşem. Zaten Perle ve Purple Pearl benim göz bebeklerim de diyebilirim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben klasikleri de çok seviyorum. Bakın orada Cubic Frost var. Bu saksıyı da arkadaşlar ben ay şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine arkadaşlar. Muhtemelen şu arkadaşlar bakın bu. Yani bundan yaprak almışım çoğaltmak için oraya koymuşum. Bakın ne kadar benziyorlar değil mi? Hiç ayırt edilebilecek gibi değil. Bir yandan da böyle kamerayı yavaş yavaş götürmeye çalışıyorum. Ne kadar hızlı büyüdüler. Bizim havamız arkadaşlar böyle nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Şu an tam sukulentlerin sevdiği bir havayı yaşıyoruz. Tabii ki bizler de istiyoruz ki biraz güneş çıksın, toprak kurusun ve son 60 yılın en yaş Belçika havasını yaşamışız arkadaşlar. En son 60 sene önce bu kadar çok yoğun bir yağmur yağışı olmuş. Ve inanın bazı tarlalar su içinde. Burasının da patatesleri meşhur. Patatesler büyümeyecek diye korkuyorlar arkadaşlar. Burada da bir tane Sion Variegatam vardı arkadaşlar. Onu da yine salyangoz yemişti. Onu da toparlıyorum. Bir de arkadaşlar bakın böyle bir pulvinata daha var. Bunu da göstereyim size. Pulvinataların da çeşitleri var. Bakın bu nasıl minik minik. Ben bununla ilgili de bir video çekeceğim size. Sevgili Perihancığımın da hem böyle işine yarayacağını düşündüğüm bir video olacak. Ve bakın buraya da böyle bir yapraklar hep koyuyorum arkadaşlar. Elime geçen yaprakları bir şekilde bir yerlere koymaya çalışıyorum. Bu arada Molsiboldimi de şöyle bakın nasıl susuzluktan şey olmuş. Şöyle açığa alayım da birazcık arkadaşlar yağmur suyu alsın. Ve bakar mısınız şu Primadonna'nın güzelliğini arkadaşlar. Bunu ben İspanya'dan getirttim. Öyle söyleyeyim. Çok oluyor getirteli de. Şimdi buradaki güzellerimize şöyle bir bakıverelim. Neler var neler. Bunun ismini arkadaşlar unuttum. Çünkü ben de artık bazı isimlerde aklımda tutamıyorum. Bunların hepsi Çin'de ithal türler. Ve şurada bir şey gördüm sanki ama ne olmuş ki buna? Arkadaşlar bakın bu güneş çıktıktan sonra böyle biraz bir lekelenme olmuş. Bunun da şu tepesini birazdan keserim.
Onu da alırım arkadaşlar. O göbeğinden yavrular zaten kestiğimiz yerden hep yavruluyor. Burada böyle tombiş tombiş türler var. Bunları arkadaşlar ben ne zaman aldım onu da söyleyeyim. Bakın şurada bir boşluk var. Burayı hemen doldurmam <laughs> lazım. Yani sıkışan yerlerden bir tane alırım. Buraya dikerim. Saksı rahatlamış olur anlamında söylemiştim. Bakın şu tontişler, cicişler. Ben arkadaşlar bunları Mart ayı gibi almaya başladım. Ve mevsim geçişlerinde alınca da arkadaşlar iklimlendirmek çok çok kolay oluyor. Çünkü ithal türleri öncelikle iklimlendireceksiniz. İklimlendirdikten sonra bu hobide belli bir konfora ve arkadaşlar rahatlığa ulaşıyorsunuz. Çünkü bunun gibi yurt dışından gelmiş, özellikle ülkenize çok çok uzak coğrafyalardan gelmiş sukulentleri alıştırmak öyle hemen bir ayda iki ayda olmuyor arkadaşlar. Çünkü nasıl ki bizler mevsim geçişlerini hissediyorsak, vücudumuz ona göre adapte oluyorsa, bu türlerde de yavaş yavaş mevsimlendirerek, yani mevsim geçişlerinde bunları alıştırarak yavaş yavaş kendi ikliminize adapte etmeniz gerekiyor. Çünkü geldiği ülkenin arkadaşlar iklimi çok çok önemli. Hele ki ithal aldığınız belli bir süre yolda geçiyor. Yolda geçtikten sonra gümrükte bekliyor. Sonra işte satılacak yere ulaşıyor. Mezatlara ulaşıyor ya da seralara ulaşıyor. Bu yolculuğu yaşarken ki arkadaşlar bakın bitkilerin bir kısmını aldığınızda çok dolgun dolgun geleceklerdir size. Ve size geldikten sonra da belki biraz formlarında değişiklikler olabilir. Bakın buradan da yavruluyor. Şuradan da bir çelik aldım ben, diktim. O da inşallah tutar. Ve size geldikten sonra sizler ilaçlamasını yapıp ondan sonra dikeceksiniz. Bakın mutlaka ilaçlamak gerekiyor. Niçin? Çünkü gelmiş olduğu ülkedeki bakteriler ya da o ülkenin arkadaşlar florası ya da bitki örtüsünün durumu sizin ülkenizle ya da sizin bahçenizle aynı olmayacaktır. O nedenle hiçbir şeyi riske atmayacağız. Bahçemize ya da balkonumuza ya da bir arkadaşınıza mı hediye alıyorsunuz arkadaşlar? Onu bir şey yapın, ilaçlayın. Arkadaşınıza hediye aldığınız çiçek de arkadaşlar, arkadaşınızın bahçesine gidip de, bu arada felaket bir rüzgar çıktı. Hani onun da çiçeklerine hastalık bulaştırmayalım. Hiç yani üşenmeyelim. Ne yapalım? Hemen onu ilaçlayalım. Güzel bir toprağına dikelim. Arkadaşımıza öyle hediye edelim. Çünkü kul hakkına girmeyelim. Yani kaş yaparken göz çıkartmayalım. Arkadaşımızı sevindireceğiz derken arkadaşlar çiçeklerini, bitkilerini Böyle zararlılarla bozmayalım, onu demek istedim. Çünkü bunlar arkadaşlar öyle ucuz çiçekler değiller. Biliyorsunuz canlı yayınlardaki fiyatları da görüyorsunuz. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem. Ben hep söylüyorum size, yine söyleyeceğim. Arkadaşlar ben genelde ithal türlerimi Şubat sonu Mart başı gibi almaya başlıyorum ki hep gördünüz benim videolarımdan hep sizlerle paylaştım. Kimlerden neler aldığımı hep zaten biliyorsunuz. Ama şunu da söyleyeceğim. Ben mesela klasik türler de alıyorum. Klasik türleri alırken de arkadaşlar benim ülkemin zaten üretimi oluyor birçoğu ve onları da bildiğim için o klasik türleri her mevsim alıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar zaten sizin ülkenizdeki yerli klasikler oldukları için onların adaptasyonu zaten tamamlanmış durumda. Bir bitkiyi eğer ki mesela şu fredler arkadaşlar. Bu fredleri ben yapraktan burada yetiştirdim. Artık yapraktan yetiştirdiğim için buraya uyum sağlamış durumda. Rengi de zaten muhteşem. Şu anda burada olup da görseniz. Yapraklıktan yetiştirilen her sukulent daha sizin yaprak kestiğiniz ya da yaprak aldığınız gün iklimlenmeye başlamıştır. Bakın, bakın bu kivim. Bunlar burada arkadaşlar artık birkaç senedir varlar. Mesela şu saksılar arkadaşlar bakın. Bu 3 saksı Belçika, Almanya, Avusturya, İrlanda, Danimarka. Yani bu ülkelerde çok kolaylıkla büyütülebilirler. Çünkü artık iklimlendiler. Bu arada tepsim orada kalmış. Alırım birazdan. Ve sukulentlerin arkadaşlar seri videolarına devam edeceğim. Fakat bugün çok yağmurlu olduğu için arkadaşlar bahçeye çok çıkamıyorum. İnşallah kamerayı da çok titretmiyorumdur. Bayağı bir üşüdüm yani. Burada arkadaşlar 3 cluster var. Bunları böyle köşeye diktim ama muhteşemler. Evet alıyoruz, dayanamıyoruz, çok seviyoruz ama alırken de hani bilin ki hiçbir şey arkadaşlar birdenbire olmuyor. Bu bir sabır işidir, bu bir çalışkanlık işidir, bu bir arkadaşlar merak işidir. O nedenle ben bütün kış gördünüz nasıl koruma altına çalıştığımı. Evet, renklerine bakınca yani böyle bir bizi böyle almaya teşvik eden, böyle iç gıcıklayan bir arkadaşlar alım şeyleri var. Nasıl diyeyim? Hani bizi böyle ay Nilüfer beni de al, beni de al diyen böyle bir albenileri var. Evet, Nilüfer de hep aldı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bunlar benim Floralüx'ten aldıklarım. Bunlar klasik türler biliyorsunuz. Diğerleri yine ithal. Fakat Dudleyam arkadaşlar benim çok yıllık. Bunları hep ben büyüttüm. Her saksında mutlaka bir Agavoides var. Bir de şu türü çok seviyorum arkadaşlar. Bakın.
Bu evet ithal bir tür değil ama bakar mısınız şununla birlikte yan yana geldiğinde ikisi de çok güzel yani. Her ikisinin de renkleri birbirine benzer. Afterglow'larım var arkadaşlar. Bunları da burada büyütmeye çalışıyorum. Yine orada Dusty Rose'um var. Yine şu çok güzel bir tür. Yani bilmiyorum arkadaşlar, ben şöyle olanları çok seviyorum. Bu da arkadaşlar benim diktiğim Dadizele, Floralux Dadizele'deki ne? Variegata olan. Bakar mısınız? Blue Mist. Arkadaşlar bazı klasikleri arayacaksınız diyorum. Bu Dudleya gibi mesela. Bu Dudleyalar da klasiklerden. Ama tabii ki böyle değişik formdakileri de arkadaşlar bulunca alıyorum. Temprocactus geometricus'larımı bir videomda sizinle birlikte dikmiştik. Bakar mısınız? Tontişler. Bu tontiş de böyle yan dönmüş. Şunu düzeltelim. Bu da renklenecektir. Şu anda yeşil ama bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bunun rengine vurulduk aldık. Hepimiz öyleyiz. Ben de öyleyim. Renkleri bizim burada hava dediğim gibi 20 derece civarında şu an, fakat hem esinti var hem yağmur var. Şimdi yağmur duruyor arkadaşlar. Bir dakika güneş çıkıyor, arkasından tekrar başlıyor. Ama hava sıcaklığımız değişmiyor. Yağmur yağdı, arkasından güneş çıktı. Böyle bir sıcak başladı ki Türkiye'de şu anda yanıklar ve kayıplar başlamış. O nedenle Türkiye için şu anda tehlike çanları çalıyor arkadaşlar. Bakın bu yaprakları bu şekilde alacağız. Bu yaprakları aldığımız yerlerden hep bebekler gelecek. Fakat iyonyumlarda dikkat edeceksiniz. Bu yapraklar geliyorsa alacağız. İyonyumlarda eğer ki gelmiyorsa, ya ben bu iyonyumun gül formunda olmasını istiyorum diye sakın almayın. Çünkü o bu sefer bebekleri görmezsiniz. O yaprakların altında hep bebekler vardır ve o bebekler gider arkadaşlar. Şu tontişin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bunun bu drobu bile renkli. Ve yine ithallerim. Bunlar buraya geldikten sonra arkadaşlar formlarını almaya başladılar. Bu benim Tutibans variegatam. Bakın orada da bir yaprak bebek olmaya başlamış. Bunlar hep yeşil gibi görünüp daha sonradan hep renklenecek türler ki renklenmeye de başladılar. Yine Temprocactus geometricus'um var. Yine ithal türlerim. Bu kısım arkadaşlar hep ithal ve ara ara da yerli türlerim de var. Bunu özellikle çevirdim ki arka tarafı hani güneş görsün diye, ama şimdi sizin için şöyle çevireyim. Videoda şöyle yakışıklı çıksın. Ah şöyle yakışıklı ya da güzel, fark etmez. <laughs> Ama renkler muhteşem. Yani şu renkler gerçekten bir ressam eline fırça alsa bu kadar tatlış renkler yapamaz. Ve Albert Bayners arkadaşlar. Albert Bayners ile ilgili Birçok kişiden Albert Bayners yetiştiremediğini ya da Albert Bayners'i hani çok çabuk kayıp verdiğini ya da çürüttüğünü duyuyorum. Ama arkadaşlar bu benim yaklaşık 4 yıllık Albert Bayners'im. Hatırlardı benim eski takipçilerim hepsini. Bakın burada Agavoides cristatam var. Sonra yine Floralüx'e gittiğimde benim evime yakın olan da bunları almıştım. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bunu Hollanda'daki devamlı aldığım yerden aldım. Ve Cubic Frost variegatalarım. Madiba variegatam. Şurada da bir özel türüm var. Yine şu da çok özel. Aslında hepsi çok özel bizler için biliyorum. Bundan da arkadaşlar çoğaltıyorum. Bunlar da ithal türlerden. Arkadaşlar şu da ithal bir tür ama rengi muhteşem, şahane. Succulent Daylight'tan aldığım bir canlı yayın satışında. Ama şöyle genele baktığınız zaman arkadaşlar, mesela ben burada yürürken böyle akşamüstü sakinlemiş işte etraf, herkes işten evine gitmiş, akşam yemekleri yeniyor ya da yendi. Şunu da göstermeden edemedim size şunun güzelliğini, şunun tontişliğini, şunun cecişliğini. Ve burada arkadaşlar şöyle gezerken o kadar güzel bir duyguyla geziyorsunuz ki Allah herkese cennet bahçeleri nasip etsin arkadaşlar. Bakın şimdi güneş çıktı. Az önce nasıldı, şimdi nasıl? İşte devamlı böyle bir hava var ama bu tehlikeli bir hava değil. Zaten havamız serin. Hem serin hem güneşli arkadaşlar. Böyle tontiş tontiş oluyorlar. Bakın bunun burası niye böyle? Çünkü esinti buradan geliyor. Bunlar da renklenecek arkadaşlar. Siz bunun böyle <laughs> renklendiğini görmüş müydünüz? Bakın yine güneş çıktı. Birazdan şimdi kapatır. Yine yağmur yağar gibi gibi. Aa bakın şunun güzelliğine. Şuna bakar mısınız, şunun rengine? Hep önden çektiğim için arkadaşlar böyle olmuş. Ama muhteşem bir rengi var. Ben çünkü bir yandan da renk tonlarını size ayarlamaya çalışıyorum. Video çekerken yok zoom'unu ayarla, yok netliğini ayarla derken bazen böyle oluyor. Arkadaşlar şu da çok güzel, muhteşem bir tür, harika. Yani şunun güzelliği arkadaşlar gerçekten harika. Dün ben burada yine arkadaşlar babalar günüydü dün. Burada biraz da erken kutlandı. Ben bizim burada bir esnaf serası var. Evime yakın. Oraya gittim arkadaşlar. Oradan da böyle güzel kaktüsler aldım. Onları da sizinle paylaşırım. Ama bu videoyu keseyim çünkü üşüdüm. Parmaklarım arkadaşlar ne de olsa saksıya girdi. Topraklandı ve ıslanınca da eller üşüyor.
Şimdi size ne göstereceğim? Ha, şunu göstereceğim. Arkadaşlar bakın, ben bunu diktikten sonra bunun variegatalığı daha da belirginleşti. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şöyle bir kaktüsüm vardı arkadaşlar. Bunu da buraya diktim. Turuncu açan ekinopsisim. Ve yakında arkadaşlar size güzel bir ekinopsis videosu çekeceğim. Paylaşacağım daha doğrusu. Satın aldığım yer bana videoyu hazırlıyor. Hangi türleri almışım? Neler var? Yani ekinopsis benim için ayrı bir keyif, ayrı bir zevk. Çünkü arkadaşlar ben hep söylüyorum, ben kaynana topuzlarını çok çok seviyorum. Yeni aldığım kaktüslerimi de hep sizinle paylaşacağım. Ama bu videoda arkadaşlar şimdilik böyle olsun. Ama şu pasiveryanın renklenmesi arkadaşlar. Şu o kadar büyük bir öbek ki burada. Muhteşem bir öbek. Şuna da ne olmuş? Göbeğine yaprak gelmiş arkadaşlar. Aman çürümemiş. Ve değerli arkadaşlar, bugünkü videoyu da bu şekilde kapatayım. Çünkü içeriye gireceğim. İçeride yapacağım işlerimi yapayım. Bakın burada da yine süperbum yavru yapmaya başlamış. Ama albinolu mu arkadaşlar? Bakın bunda bir değişiklik var. Bakalım bunu bir gözlemleyelim. Ve bir güneş çıkıyor, bir kapatıyor. Yani <laughs> ama size de böyle şunu da çekeyim, bunu da çekeyim. Hepsini görün istiyorum böyle. Sizin mesela şunları da alacağım arkadaşlar. Bakın alamadım çünkü elim değmedi. Misafirlerim vardı biliyorsunuz, yatılı. Bugün böyle hem evi toparladım hem dedim çıkayım video çekeyim. Bugün de çok yağmurlu olduğu için hani bahçede çıkıp çalışamadım arkadaşlar. Eğer çıkıp çalışsaydım bunlar burada <laughs> olmazdı. Yani bugün planım bunların bu yapraklarını hep almaktı. Ve şu güzel manzara eşliğinde arkadaşlar hepinize sağlık, sıhhat, bol bereketli, güzel enerjili, iyilik yapanlarınızın bol olduğu ve kendinizi girmiş olduğunuz ortamlarda huzurlu, mutlu olduğunuz bir gün olmasını dileyerek şu manzarayla videomu kapatmak istiyorum ve her zaman için ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler. Sağ omzumuzdaki meleklerle yaşayarak bu hayatı tamamlayalım. Ve hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum ve hoşça kalın diyorum.